Oysa ki aşk ölene kadar diyordun ya hani, yalan dolan eriyordum sensiz, muma dönmüş kalbim.
Konu bensem eğer
Birisi kalana kadar raş kurtar.
rahatınız hep bozulur.
Fark etmez. Size dönse de devran, yansa da dünya, düşse de
Kerem'le Icardi var. Yatıyorlar, penaltıyı alıyorlar. Biz yatmadan yatmadan penaltı alacağız ve şampiyon olacağız.
Okan Buruk 2-1 galip geliyor. Hakemlerden bahsediyor. İşte yönetimi biz 5, 7, 8 maçlık bir seri yapıyoruz geçen yıl. Bu ligi bitirmeyiz sözleri dönüyor. Biz bitirmeyiz gerekirse.
Kim ne derse desin hakemlerin şikelerine rağmen bu sene şampiyon biziz.
Bu sene şampiyonuz. Olacak bu sene. Hakemlere karşı da olacak. İnanmayan var mı? İnanmayan var mı?
Senin o içtiğin ot değil nedir? Sen yap kafa ateş.
Olağanüstü ya. Müthiş ya. Yetenek, zeka, her şey ya. Gol. Ya böyle bir vuruş var mı, bakar mısın ya? Nasıl anlatacak bu? Nasıl yazılacak bu şimdi?
Kalbiyle attı.
İnanılmaz. Gerçekten yüreğiyle, kalbiyle. Hakikaten öyle ya.
Bağlama senin cebin deliktir. Bir dediğin iki, iki dediğin de birdir. Rahatsız edenleri bana bildir. Anladın bro, doğru ve bana birdir. İşte kalmaz sana.
Hayalim üç kelime, o da şöyle: evli, mutlu, çocuklu.
Yine sihirli lambayı ben sattım, gittim kendime bir saat aldım Submarina. Submarina. Kulüple hep şov yaptım, muetleri onlar hep patlattım, full manita. Full manita.
Tatlı bir rüzgar gibi esersin, bahar gelir. Çünkü sen cennetin dibisin. Ah bir de dokunsan yangınlar az gelecek. Anlattım yokluğunu bilmem ki kaç geceye.
Cengiz ayağa kaydı. Düştü, topu kaybetti. Jackson ortayı yaptı. Kafa ve top ağlarda gol! Top ağlarda Muammer Sarıkaya.
Hangi takımlısın?
Fenerbahçeli.
Fenerbahçelisin. Oo. Peki İsmail Kartal var. Fenerbahçe'ye bu sene geldi teknik direktör olarak ve dedi ki bu sene ben Fenerbahçe'yi şampiyon edeceğim dedi. Sen bu konuyla ilgili ne düşünüyorsun?
Hiç doğru değil.
Bu can üzülme, hayran oldum gülüm bu dünya aşka büründü. Başka başka diyarda bir benden güzeli mi var?
Bundesliga, Premier Lig, ardından Serie A. Şimdi Türkiye'de gol hesabında Süper Lig'de var.
Mad Liberator, Def Operator, Rock the Data.
Fenerbahçe bitti demeden bitmez. Burası Kadıköy. Buradan çıkış yok.
Zerre tanımadık biri. Soruyor iyi misin ayıpsın. Fevkaladeyim.
Ey konuşur sabaha kadar, ben size dinlerim yatana kadar. Ey sorunum yarına kalmaz, gelse beklerim aramasa da. Ey hasapsa kafası kaçın, yarıda bırakırım açık. Farkında başında tacı taşıyor çünkü o akıllı kadın.
Tamam. Başlıyoruz. Ben Şimşek'im.
Şimşek, hazır mısın?
Duruyorum akış başında taklidimi. Utanmadan bir de soruyor benziyor mi? Hadi canım hadi öteye hadi maske bir. Takdir etmek isterdim bu vizyonsuz azmini. %100 enerji, bu nasıl bir sinerji? Tek tek ediyorum hatalarıma alerji. Umurumda mı değil hiç? Hanginiz ikinci? Allah'la bana bitmeyen bu enerji. %100
Alaaddin'in sihirli lambayı ben sattım, gittim kendime bir saat aldım. Submarina, Submarina. Kulüpte hep şov yaptım, muetleri ona hep patlattım. Full manita, full manita.
5 teknik direktör Fenerbahçe'de. 7 ayrı pozisyon. Sağ kanat, sol kanat, sağ bek, sol bek, merkez orta saha, forvet arkası, ön libero Bahçe'de.
Diyordun ya hani yalan dolan, eriyordum sensiz, muma dönmüş kalbi hiç görmezdim.
Bu can üzülme, hayran oldum gülüm bu dünya aşka büründü. Başka başka diyarda bir benden güzeli mi var?
Benim bir tek limanım var, o da sensin Mari.
Yemin ediyorum Buffon gibiyim ya. Üf, müthiş. Buffon gibi, Volkan abi gibiyim diyeceğim. Abi kimse bir Volkan olamaz yani.
İster güneş yak beni, yağmur ol ağlat beni. Aklım başka, duygularım başka yerde. İster güneş yak beni, yağmur ol ağlat beni. Aklım başka, duygularım başka yerde.
Şimdi aldı topu Fred. Hemen oynadı Tadic'le. Dušan Tadic ceza sahası Szymański!
Senin o içtiğin ot değil nedir? Sen yap kapağı ateş.
Kızanı saldım, bonbon alma, kızanı saldım, bonbon alma, ben evde kaldım, göte koyma, ben evde kaldım.
Türkiye'de kaç tane İrfan Can Kahveci var demiştik. Ya da varsa kaça alabilirsiniz? İrfan Can Kahveci gibi oyuncular çok az yetişiyor.
Ben elimi sana verdim, duramadım yine geldim. Bu da benim derdim, sen sev diye yine mi seveyim?
Bu devam edemeyeceğim demişti. Dizinin üzerine çökmüştü. Sonra top onun olduğu noktaya gelince hemen ayağa kalktı. O haliyle mücadeleye devam.
Ferdi'den Szymański'ye. Szymański çevirdi ortaya. İrfan Can! İrfan Can Kahveci attı golü.
Maç bitti sevgili seyirciler. Şampiyonluk yarışında Fenerbahçe ağır bir yara alıyor.
Kocaman bir umut gerçeğe dönüşüyor. Şampiyon Fenerbahçe. İşte şampiyonluk coşkusu böyle kutlanıyor. Fenerbahçe şampiyon.
Son çizgide Kent yatırdı rakibini. Ryan Kent.
Bu sonuçlara göre Fenerbahçe'nin ligin bitmesine 2 hafta kala şampiyonluk şansı kalmıyor.
Anlayamazsın, kaçamazsın, dertten keder.
Cengiz ayağa kaydı. Düştü, topu kaybetti. Jackson ortayı yaptı. Kafa ve top ağlarda gol! Top ağlarda Muammer Sarıkaya.
Kilidi açıyoruz. İçeri girdik. Kapıyı kırdık. İçeri girdik. İşte Kadir Çağlayan. Arkaya geçti. Tadic!
Yine koyuyorum ortaya ruhumu kumarda gibi. Korur annemin duası beni. Sudan çıktım uyandım eninde sonunda biri dese bile susmayı bile ölürüm olmam sistem kurbanı bitch. Ne okulu ne okula uymadım hiç. Zihnimi ben yönlendirdiğimden öğretmene gerek duymadım hiç.